Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasilerle röportajlar gerçekleştiren ve Türkiye gündemini tutan Düzce T V haber ekibi C H P Manisa Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Özgür Özel'e de mikrofon uzattı. Mecliste devam eden anayasa değişikliği konusunda sorularımızı yanıtlayan, mevcut parlamentonun Kurtuluş Savaşı'nda kurulduğunu ve egemenliğin saraydan alınarak halka verildiğini söyleyen Özel, bugün ise birilerinin egemenliği yeniden halktan alarak saraya götürmek istediğini savundu.
Elbette parlamentolar toplanabilirler ve değişiklikler yapabilirler. Bu son derece de meşrudur. Ama parlamentolar bir ülkede o anayasaya sadakat yemini etmiş milletvekilleri tarafından rejimi değiştirmek için kullanılamazlar. Bu işin ruhuna, felsefesine, temeline aykırıdır. Bu parlamento yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide daha Cumhuriyet'in ilan edilmesine üç yıl varken ve Kurtuluş Savaşı sırasında ve süresince çalışmış bir parlamentodur ve o sırada kurulmuş bir parlamentodur ve bu parlamento Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiştir. Yani hem kurtuluşun hem kuruluşun parlamentosudur. Bu parlamentoda Atatürk'e şunu sordular. Ekselansları dedi yabancı bir gazeteci. Savaşı kazandınız ama şimdi bir rejim kuracaksınız. İngiliz tipi krallık mı? Çünkü o dönemde İngiltere'de krallık var. Amerikan tipi başkanlık mı? Var. Yüzyıllardır, yüz elli yıldır sürüyor sistem. Yoksa padişahlığa devam mı dedi. Atatürk dedi ki biz egemenliği saraydan bu meclise taşıdık. Halk kendi temsilcilerini seçer. Bu parlamento ne görev verirse biz de onu yaparız dedi. Şimdi bugün birileri Atatürk'ün kendisine layık görmediği yetkiyi talep ediyor. Birileri Atatürk'ün partisinin kendi kurucu başkanına vermediği yetkiyi partisinin kurucu genel başkanına vermeye çalışıyorlar. Bizim itirazımız buna. O yüzden bugün burada yapılan anayasa görüşmeleri meşru görüşmeler değil.